Hepinize selamlar dostlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir seriye başlıyorum. Skyblock oynayacağız Provanas serverında arkadaşlar. Yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk Efe.
Arkadaşlar bu seri yani baya e, uzun sürecek bir seri olacak. Ya baya eğlenceli bir seri olacak. Provanas serverında Skyblock açacağız. Hadi bakalım.
Hadi biraz odun kıralım.
Şöyle toplayalım abi. Bu arada arkadaşlar ben Skyblock'u çok çok bilmiyorum Skyblock yani komutlar olsun falan.
Oh, şimdi yarım saat odun kıracağız.
Ama gene de
Aa, kırdığımız bloklar direkt elimize geliyor galiba. Ama biraz ping var.
bende yok. Dur kıralım bunu mesela. Aynen biraz.
Oğlum ben bunu kaçıncı kırışım? Heh, geldi tamam.
Oo, yeni geldi. Neyse tamam. Kanka şey yapalım mı? Taş üreticisi taş üreticisi yap istiyorsan sen.
İşte şimdi bunu kırmak için yarım saat uğraşacağız dedim ya, o yüzden.
Kır abi sen, ben de alttan biraz destek vereyim. Bana geldi lan.
<laughs> Dur sen şu çalılıkları kıracağız yarım saat şimdi ya. Bir dakika.
Kanka ben kırarım ya, sen crafting table falan yap.
Bunları makas yap. Aha geldi, tamam geldi geldi.
Hop şöyle kıralım. Bu arada arkadaşlar oyun sesine
Şu sandığı kanka alıp içindeki eşyalarla beraber şuradaki chest'e, şu tabela.
ne yapalım?
Oğlum ben bu chest'i çok kırdım da. Bu niye böyle böyle ya?
Chest'i. <laughs> Oha, ne oluyor lan? <laughs>
Oğlum beşinci kırışım ya. Aa, oha. Koy sen kanka şuraya.
Koydum.
Heh, tamam. Şunları koy, şunları, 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 şunları koy.
Yeah.
Şunları koy, tamam. Şimdi şu, bir çekil oradan kanka. Şunu şöyle yapıyorduk. Burada aslında kum koyarlar da koymamış. Koymuşlar lan.
Aa, koymuşlar lan harbiden.
Asiktir.
Kanka bunun bir t- şey oluyordu galiba. Bir hatası oluyordu, direkt obsidian'e dönüşüyordu. Olmaz inşallah. Ha tamam.
Yok yok biliyorum oğlum.
Abi sen kazma yap ver, ben burada taş kasarım şimdi.
Aha Procraft var burada.
Şunu üç yapalım. Şunu da kapatalım. Başka ayarlara bakalım.
Birazcık bundan yapayım. Al.
O ayarlar da açıkmış da neyse. Sonra onu ben düzeltirim.
Heh tamam.
Oha nasıl? Nasıl diamond kazma lan? Nasıl diamond kazma yaptın lan?
Kanka yani günlük hediye.
He.
Yani şimdi normal Aternos'ta oynasaydık bunu bulamayacak.
O güzel oldu abi. Oha kömür çıktı lan taş yerine az önce.
Bak. <laughs>
Bu arada kırdığımız direkt elimize mi geliyor?
Sizin yorumlarda bir şeyler diyecekler bak şeyden dolayı. Ee, oğlum Diamond kazmayla başladınız sizin cibiliyetiniz falan. Tabii ki de şaka bunlar. Da bu ping var biraz ya gibi.
Kanka aynen. Ge- geçer inşallah ya.
Onunu.
Oğlum korktum lan.
O, oha çalının içinde kaldım. Çalının içinde kaldım oğlum. Ondan çok korktum ben de.
Boğuluyordun.
Yok ya canım gitmiyor.
Oğlum ne oluyor, lag var. Oha pinge bak.
Uf, bu çok uzun süre, sürebilir bu seri ya. Çünkü şey farmı var.
Aynen. Ama çok eğlenceli olacak ya.
Aha, kaktüs farmı falan var. Bir sürü şey var bunda.
Oo demir çıktı kanka. Şeyden. Elli avlı su üreticisinden demir çıktı. Güzel oldu.
Burada acaba oluyor mu ya? Yok olmuyormuş. Bir sürü komut var da burada tabii bir nedenden dolayı saymıyor bazı şeyler.
Acil durumda kesiniz. Kanka ineğin üstüne acil durumda kesiniz yazmışlar.
O harbiden niye öyle bir şey yazıyor? Bence var ya kanka bunun içinden et çıkmayacak ha. O acil durumda kesin izlediğime göre bence bir şey var.
Oo altın çıktı lan şeyden. Altınımız da oldu. Kömürümüz de demirimiz de oldu.
Oğlum bu kaf... Bu neydi bu? Provanas'ta oynadık değil mi? Şimdi aklıma geldi. Biz çok büyük bir hata yapmış olmayız inşallah şeyden dolayı.
Neyden?
Hani iki tane su verdi ya. Onu acaba sınırsız su kaynağı yapıp kova halinde alıp oraya mı koymak lazımdı bilmiyorum.
Mantıklı olabilir aslında da.
Ama çok alan kaplıyor. Onu da böyle uğraşmak falan çok zor. Craft Rise'de denemiştim ben bir kere. O olmadı ya. Acaba buradaki warp'larda neler var? Çok merak ettim. Bilgi, mob... Aha Mob Arena var bak. Mob Arena'ya gidebilirim şimdi.
Kanka Mob Arena'da çok eğlenceli ya. Ben Mob Arena'da şey böyle hayvan kesme aşırı seviyorum.
Oha Enderman falan var lan.
<clears throat>
Burada böyle yarım saat uğraşıp kassak var ya.
Kanka vallahi ben burada iki saat boyunca işsiz gibi orada kasmıştım.
Creeper.
A- aşırı çok iyi ol- olmuştu.
Bu arada çok iyi bir şey yapmışlar kanka.
Oha lapis.
Canavarı öldürdükten sonra üstünde bir iki x, üç x falan yazıyor böyle.
Nasıl yani?
Yani nasıl desem bir kere öldürdüğünde bir kere ölmüyor yani.
Yani
Beş kere falan öldürmek gerekiyor.
oha oğlum dur bizim inek intihar etmesin de.
Da buradan yerde falan ben gold block falan bulursam hiç şaşmayacağım artık ya. Serverlarda artık reva oldu yani bir sürü buluyorum.
Abi bir dakika ya, burada sadece mob mu kesiliyor? Ben mob derken hayvan falan da kesiliyor zannetmiştim. Oradan yemek alırım diyecektim de. Neyse direkt warp'lara bakayım biraz.
Kanka bende yemek var ya. İki tane havuç, iki patates, iki tane de ekmek var.
Balıkçı, event, event takvimi, boss, muha market.
Kanka şu an tam tam bir steak taşım oldu. Şuraya koyalım abi şunları.
Oha çok iyi oldu. Ben bazen kalem kutumun üstüne koyuyorum. Bırakıyorum gidiyorum. Telefonla oynuyorum. Geliyorum bir baktım dört beş stack taş falan yani. Çok iyi oluyor ya. İşe yarıyor.
Neyi anlamadım ben.
Şey e, kalem kutumun üstüne mouse koyuyorum. Taşı orada kırıyor kendi kendine.
He, mantıklı.
Ben de gidiyorum. <laughs> Şeyler yapıyorum.
Ben bu bizim ağacı keseyim mi kanka?
Abi bir dakika ya, çok saçma.
Ne oldu lan gene?
Kes de.
Kesiyorum bak, kırıyorum.
Abi üç tane toprak. üç tane toprak altı K. Oğlum O P Skyblock'ta değiliz. Bu niye bunlar bu kadar pahalı?
Oo laga bak. A D.
seksen dokuz ya, her girdiğim serverda da böyle olmak zorunda değil yani. Yani değildir diyeceğim de şimdi hepsinde de öyle maalesef.
Fidan geldi lan.
Artık zorunlu gibi.
Oğlum şuradan inşallah fidan midan çı- çıkmaz düşmez.
Ya CraftRise'da da böyle, SkyZeus'ta da böyle.
Ha doğru, direkt elimize giriyoruz ha.
SkyZeus'un yetkililerini hiç sevmiyorum.
Oğlum benim videomda niye bilet satıyorsun lan?
Abi vallahi hiç kusura bakmasınlar ama yani işte uğraşmıyorlar. Admin geliyor iki üç tane eşya atıp event yapıp gidiyor. Ba- Batuhan Lego mudur ne de ne neyse artık hiç falan bakmıyor bunlar. Soruyorum adminler e, adadan nasıl ayrılacağım diye soruyorum. Hiçbiri sormuyor. Ay hiçbiri cevap vermiyor. Oradaki arkadaşlar cevap.
Oğlum bu ne lan? He sonunda ya. beş kere kırdım ağacı neyse. Kanka dört fidan, dört odun, bir tane de elmamız oldu.
Çok iyi. Ben niye demir, deri seti giydim ki?
Dikeyim mi? Dikeyim mi fidanları?
Al şunu. Bende iki tane var.
Dikelim.
Köşelere dikelim. Ben iki köşede diktim, sen sandığa.
Tamam. Aa şuraya diktim, kırayım mı?
Sen mi kır koydun? Bence de kır.
Ha kırdım.
O crafting table'a çok yakın o.
Kanka tahtaya çevireyim mi bu dört tane odunu?
Çevir sandığa koy, ben de koyuyorum. Oha sandık dolmuş. <gasps> Dur lan şey, abi bak lagdan lagdan taşları koyuyoruz bak gidiyor dışarı.
Ana. Arkadaşlar bu arada niye her şeyi Kaan'a soru soruyorsun? Kaan senin babam mı diyeceksiniz arkadaşlar. <laughs> Şey şeyden dolayı, çünkü ben Skyblock'u çok iyi bilmiyorum ya. Bir hata ya- yaparım falan. O yüzden Kaan'a soruyorum.
Ee, otuz dörde üçe bölersek
Haberiniz olsun. Oha üç tane fırın mis. Dur ben de warp'ları gezeyim, merak ettim. Arena, mob arena. Dur. Şunu bir bırak abi şuraya. Taş olacak. Kanka taş var mı ya sende? Az iki tane yo hani iki tane taş ver, verebilecek misin?
kılıç yapacaksın değil mi? Al.
Ha, mob arenaya gideceğim ya. Uf laga.
Bir şey vermiyor ki. Ender, Enderman kesiyorum. Enderman'den bir şey vermiyor. Hatta vermedi zaten.
Bir dakika. Heh.
Oğlum bir dakika ya, benim diamondlar nereye gitti? Ha doğru, iki tane kazma yap.
Ana lan.
Bu arada arkadaşlar günlük hediyeler var bu serverda.
Ha.
Bu serverda da oynama, oynayabilirsiniz.
O, oha çok güzelmiş lan bu sistem.
O, o, oy verebilirsiniz.
Procraft diye bir şey var, direkt ne yapabilirsin diye.
Oğlum bunun kodları için çok uğraşıyorlardır değil mi ya?
Aynen. En iyiler market balık
Da bu arada <laughs> sandıkta oldu.
Event warp'ları. Mob Arena.
Biraz lagdan galiba koyduğumuz eşyalar, yani harcadığımız paralar falan sonra tekrar geliyor gibi bir şey oluyor.
Öl abi, öl abi, öl abi. Öl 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 öl. Oo kanka Enderman kestim bir tane.
Bak
Ender Pearl çıktı.
abi bana neden vermiyor ya?
E vurulmuyor mu ne? Ama vuramazsın diyor, ne alaka?
Allah Allah, ben de bir geri bakacağım şimdi.
İlla moblara mı vuracağız?
Mobarena.
He.
Bir şey var ya.
Oğlum hayvan da sayılmıyor mu lan mob? Keselim abi.
Oha, altın sette e, zombi bir şey çıkar mı bundan?
üç K mı?
Altın set çıktı.
üç K üç K. Ne oluyor lan?
Demir kılıçlı zombi mi?
Öyle abi.
Kanka moblar şeyli çıkıyor ya.
Kanka iki tane iki tane Ender Pearl buldu. Çık, çık, çıktı lan. Niye orada bir değişik oldu?
Yalnız kanka e, bana Enderman'dan bir şey vermiyor. Ben yerden topluyorum resmen ya. Da set vardı. Zombilerindeki seti aldım. Bir de çok ping var ya.
Allah öl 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 öl.
Öl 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 öl.
Aha, Allah'a şükür. Ya bak zombi eline aldı Ender Pearl'ü var ya senin ben.
Oğlum ölsene. iki x diyor.
Geber ya.
Ha iki kere mi öldüreceğiz? Ha.
Her bulduğunu eline alıyor zombi. Bu ne değişik bir şey ya.
Öl abi. Bir tane daha öl abi.
Şu kanka iskeletle örümcek bak iksirli mesela spider var burada.
Öl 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 öl. Bana mı bakıyorsun lan?
Üstüne büyü atmışlar bunun galiba. Regen iksiri atmışlar. Anlamadım da ben bir ok yapsam mı ya?
Taş kılıç kırılacak oğlum. Öl artık, öl öl.
Bu sana da vermiyor. Ha, oğlum tam dediğim zaman verdi.
Kanka bak elimde. Oğlum elimde dört tane Ender Pearl var benim.
Benim iki tane var. No, Ender Pearl'ler, Enderman'ler de ölürse.
Kanka.
Efendim.
Şey, bone meal var abi chest'te. Bir de kemik var. Şey yapayım mı? E, şu fidanları büyütek mi?
Büyütek. Zombiden buldum, gözlüğü taktım.
Dur.
Da sandığı galiba ikimiz beraber açamıyoruz.
Ha?
Ha.
Ne oluyor lan? Hop. Hop. Büyüdüler kanki.
Oha. Kanka sen de e, slash ne yazıyorduk ya? Slash kit mi yazıyorduk? Ne yazıyorduk ya? Unuttum ben.
Şunları koy. Ne için kanki?
Ya hediye, ay günlük hediyeler var ya.
Kanka son yazdığın şeylerden bulursun ya büyük ihtimal.
Ben nasıl aldım oğlum? Bu server'a geldiğimde direkt mi verdi yoksa ya?
Dur, çıplak elle hemen kıralım. Hadi bakalım.
Örümcek gözü yeniliyordu diye biliyorum ben.
Kanka biz adamımızı neyle büyüteceğiz?
Aa zehirlendim.
Ya hangi blokla?
Abi gerçekten mi ya?
Dur düşmek de.
Efendim kanka?
Biz adamımızı e, taşla büyütelim mi?
Büyütelim.
Minnacık. Bu arada altı tane falan çıktı lan. Lan sen niye can gitti?
Kanka fark etmeden örümcek gözü yemişim.
<laughs> Allah'ım ya ben dedim niye gidiyor canı?
Adayı büyütelim.
Ee, şu fidanları koyayım o zaman chest. Bu arada arkadaşlar oyunun sesi niye yok diyeceksiniz. Şeyden dolayı arkadaşlar.
Hebele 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 hebele.
Ee,
Oo bak.
oyunun sesi yok arkadaşlar. F üç S yapınca geçecek ama F üç.
Adayı şimdi geliştirirken aklıma bir şey geldi de olmayabilir ya.
Kanka iki dakika bekle, bir, bir şey açıklıyorum arkadaşlar. F üç S yapınca arkadaşlar video duruyor. O yüzden e, ben video dışında F üç S yapıp abi ya
Arkadaşlar yarın Kaan'ı kışkırtma videosu geliyor kesinlikle.
hayır oğlum, şey oyunun sesi yok. F üç S yapınca video duruyor da onu, onu diyordum. Ben e, bir sonraki Skyblock bölümünde arkadaşlar F üç S yapıp e, başlayacağım arkadaşlar videoya.
<laughs> Öyle diyeceğim falan zannettim. <laughs>
Yani ses olacak.
Eliyle kırıyor ya.
Kanka şimdi bekle.
Abi.
Bekle. Şimdi ne yapacağız? Şunu ver. Bir, kanka azıcık daha adayı ya, son bir beş dakika sonra videoyu bitirelim abi.
Oğlum.
Çok uzun olmasın. Allah dur lan, ne oluyor?
Bu arada önüme geçme kanka. <laughs> İkimiz beraber kırıyoruz.
<laughs> Harbiden oğlum biz ne yapıyoruz?
Acaba ikimize eşya geliyor mu?
Kanka dur lan, bunun içine geçsem ne olur? Hayır hayır hayır. Oğlum yanıyorum. Dur.
Oha lapis ne alaka ya?
Şunu ver. Oğlum ben çok acıkmışım lan.
Bir elmas vermedi. Her şeyi verdi, bir elmas vermedi ya.
Öyle açlıktan ölecekmişim ha. Şunu ye ye ye. Heh.
Kanka şuradan her şeyi verdi. Normal taşı kömürü bile verdi ama bir elmas vermedi.
Elmas da veriyor, veriyor mu kanka?
Vermedi galiba. Yani veriyor, veriyorsa bilmiyorum. Bence veriyordur. Çok nadir geliyordur ya da.
Olabilir.
Oha on tane fidan ne?
Kanka aynen bayağı fidan çıktı ya şey ağaç yaprağı. Aa diamond diamond verdi. Verdi abi.
Hadi be oha. Çok zor veriyor o zaman. Zaten düşündüğüm gibiymiş, veriyormuş.
Aynen bir yüz tane kassak bir tane verir herhalde.
Ne yapacağız ki üç tane?
Hayır yüz tane kassak diyorum.
Kazmamızı.
Hayır yüz tane kassak ta, yani normal taş bir tane diamond verir herhalde.
Onun için A F K kalmamız. Kırılmazlık kazmayla A F K kalmamız lazım onunla.
Bazen kömür de veriyor. Of üç tane kömür üst üste.
Şunu şunu bir şey yaptığımızda odun kömür veriyordu ya.
Bir dakika ya. Acaba düşündüğüm şey olabilir mi?
Lapis verdi.
Vallahi buldum kanka.
Ha, şöyle bir adayı büyütelim. Hop hop hop.
Tamam.
Ha, şu ağacı kırıyorum ben.
Ben de odun kömürü yaptım.
Çok dikkat dağıtıyor oğlum. Kırıyorum ben bu ağacı.
Tamam, odun kömürü yapıyorum şu an.
Ne yapacaksın onun kömürüyle kanka? Dur çıplak elle kırayım mı?
Yani işe yarıyor kanka, daha uzun süre şey yapıyor diye biliyorum. Yani normal kömürle on tane yapıyorsan bununla da on, on beş tane mi yirmi tane mi ne yapıyorsun?
Hmm, olur kanka biliyorum.
Burada acaba yetkililer ilgileniyor mudur? Bak burada bir sürü elit var, hero var, legend var, titan var, her şey var burada. Sky Zeus'a gidiyorum, kırk kişi var, yetkililer ve ilgilenmiyor.
Oğlum sen şaka mısın? Koskoca ağacı kestim. Yapra ya bir tane yapraklarını o kadar kopardım. Bir tane bile şey vermedi lan fidan.
Bir şey olmaz oğlum, on tane var ya.
Bu tamam o zaman. Bekle.
İlla ki on tanenin içinden birinden verir yani. Bir dakika ya. Buradaki demirleri de al koymuştum şuraya.
Kanka gel o zaman, gel videoyu bitirelim abi bugünlük.
Uf.
Yeter abi. Bir dakika kanka dur, F beş tuşunu ayarlayacağım. Bunu V yap, şunu C yap abi. Lan şöyle ha. Kanka geldiğin için teşekkür ederim. Zaten bu seriyi senle çekeceğiz. Bol bol görüşeceğiz abi. Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.